MHP Genel Başkan Yardımcısı Yaşar Yıldırım, CHP'den istifa eden Keçiören Belediye Başkanı Mesut Özarslan hakkında soruşturmalarda baş şüphelinin Mansur Yavaş olduğunu iddia etti. Yıldırım'a yanıt veren CHP Grup Başkan Vekili Murat Emir'den de gelen açıklamaya bir bakalım şimdi.
Kendi belediye başkanına 11 kere hırsız, 3 kere yolsuz, 4 kere de bozuk tohum dedi. 5 tane dosya var ve bunların içerisinde birinci şüpheli kim biliyor musunuz? Mansur Yavaş. Burada Sayın Özgür Özel kendi Cumhurbaşkanlığı adaylığının yolunu açıyor.
MHP Genel Başkan Yardımcısı Yaşar Yıldırım, CHP'den istifa eden Keçiören Belediye Başkanı Mesut Özarslan hakkında soruşturmalarda baş şüphelinin Mansur Yavaş olduğunu söyledi. CHP yönetimini işaret etti.
Diploma davasıyla birlikte İmamoğlu'nun adaylığı gitti. Geriye kim kaldı? Mansur Yavaş kaldı. Peki Mansur Yavaş'ı nasıl kenara iteceksiniz? Mesut Özarslan üzerinden Mansur'u kenara iteceksiniz. Ne olacak? Adaylık hususunda kendisine Sayın Genel Başkan Özgür Özel Niğde otoyolu gibi geniş bir yol açtı. Yarın çıkacak, hepinizden de oy isteyecek.
MHP'li Yıldırım'ın bu iddiasına CHP Grup Başkan Vekili Murat Emir'den yanıt gecikmedi. Emir, Yıldırım'ı Mansur Yavaş'ı hedef göstermekle suçladı.
Şimdi de Mansur Yavaş'ı mı hedef gösteriyorsunuz? Kendi elinizle kurduğunuz kumpasların sorumluluğunu Genel Başkanımız Özgür Özel'e yıkmaya çalışıp kurnazlık yapacağınızı mı sanıyorsunuz? Siyasi operasyonları CHP içi hesaplaşma gibi göstermeye çalışıyorsunuz. CHP ise bir ve bütündür ve tüm yol arkadaşlarının arkasındadır. Kendinizi biraz geliştirmeniz gerekiyor her açıdan.